11.300 çok düşük kaldı. Yani enflasyonun %100'lere vurduğu bir dönemde sadece %64 zam, desteklemeye sıfır zam hiç olmadı.
Üretici enflasyonun altında kaldı, endişeliler.
Ülkemizde yıl sonu itibariyle üretici fiyatları endeksinin %125 olduğu, çaya verilen zammın ise %64 oranında olması üreticiler olarak bizi tatmin eden bir fiyat olmamıştır.
Rize Ziraat Odası Başkanı Bünyamin Arslan, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile yaptıkları toplantıyı hatırlattı, sitem etti.
Tarım Bakanı Rize Ticaret Borsası'ndaki toplantıda Ziraat Odası başkanlarına çaya enflasyon üzerinde bir zam yapılır. Ayrıca çay stratejik ürünümüzdür ve refah payının da verileceğini söylemişti. Lakin gelinen noktada açıklanan fiyat 210 bin çay üreticisinin beklentilerinin altında kalmıştır.
Üretici sezonu zararla kapatmamak için hükümete çağrı yaptı.
Lakin bizim düşüncelerimizin dikkate alınmadığını düşünüyoruz. Açıklanan yaz çay fiyatının tekrar gündeme alınarak refah payının verilmesini talep ediyoruz.
Yine üreticinin sesi için bu kez Aydın'dayız. Dalındaki portakalı 4 liraya sattı. Depodaki ürüne ise pek talep yok. Aydın Nazilli'deki portakal üreticisi sesini yetkililere duyurmaya çalışıyor. Çiftçi Mustafa Akkaya, biz şimdi milletin efendisi değil kölesi olduk dedi.
Şimdi gübremiz pahalı. Mazotumuz o zaten deme gerek yok, haddinden fazla. Elektrik masrafı çok ağır.
Ağzını açan üretici girdi maliyetlerinden yakınıyor. Yaklaşık 2 yıldır çiftçi sesini hükümete duyurmaya çalışıyor.
2 senedir portakaldan biz para kazanmıyoruz. Rahmetli Atatürk köylü milletin efendisidir dedi. Biz şimdi milletin kölesi olduk.
Aydın Nazilli'de portakal üreticilerinden Mustafa Akkaya portakalı yok pahasına sattığını söylüyor. Bu gidişe dur denilmezse o da çiftçiliği bırakmayı düşünüyor.
Biz varsak şehirdeki yiyecek. Biz mahsul yetiştiriyorsak. Biz mahsulümüzü yetiştirmiyorsak onlar da bir şey yiyemeyecekler. Şimdi ben portakalımı dalında verdim 4 liraya.
Ürünü depolara koydu ancak ondan da umduğunu bulamadı.
Bir kısmı çürüyor, bir kısmı yok bu ufamış, bu takozmuş ayırıyorlar. Alıcı beğendiğini alıp gidiyor. Çiftçinin durumu çok çok kötü. Böyle giderse ben ağaçlar söküp çiftçiliği bırakmak istiyorum. Elden tutulacak yeri kalmadı çiftçiliğin.
Aydın çiftçisi alın terinin karşılığını aldığı günleri özlüyor.
Biz bundan 20-25 sene evveli portakalımızı satıyorduk. Dağdaki zeytinimizi satıyorduk. Ovudaki pamuğumuzu toplayıp satıyorduk. 3-5 tane bir ara arazi alıyorduk. Ben 20 senedir arazimin üstüne 1 metre kareye katmadım.
30 yıldır bakıp büyüttükleri ağaçlarını kesmek istemiyorlar, destek bekliyorlar.
Çocuk bakar gibi baktık, yetiştirdik. Ha bu sene iyi olacak, ha gelecek sene iyi olacak. Sabır ediyoruz ya. Bunun sezonu da bitti. Yaz geldi. Pazar olmadığı için de para etmiyor.
Yaklaşan seçimler öncesinde işçinin sesi çok net duyuldu. Maden işçileri işçilerin hakkını alacağız vurgusuyla gündemde. Maden işçileri hükümete seslendi. Türk İş ve hükümet arasında devam eden toplu iş sözleşmesinin bir an önce tamamlanmasını talep ettiler. Genel Maden İşçileri Sendikası Teşkilatlandırma ve Eğitim Sekreteri Tayfun Demir, işçilerin hakkını alacağız dedi.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu'yla maden tetkik ve arama işçileri yavaş ilerleyen toplu iş sözleşme sürecinin tamamlanmasını talep etti.
Bizim istek ve taleplerimize herhangi bir istediğimiz bir netice gelmedi.
Genel Maden İşçileri Sendikası Teşkilatlandırma ve Eğitim Sekreteri Tayfun Demir, Zonguldak Üzülmez'de son durumu değerlendirdi.
Hem TÜİS hem Çalışma Bakanlığı sesimizin duyulması ve en makul bir şekilde bizim toplu sözleşme sürecimizi seçimlerden önce bitirmesini istiyoruz.
Türk İş hükümetten toplu iş sözleşmesi kapsamında 15 bin lira taban ücret ve ilk 6 ay %45 zam artı %15 refah payı talep etmişti. Hükümet bunu kabul etmedi. Taban ücretin 12 bin lira, zam oranının ise refah payı dahil %40 olmasını teklif etmişti.
Çalışan emekçiye verilen herhangi bir şey yok. Biz bunda sessiz kalacağız mı arkadaşlar? Bizim talep ve isteklerimize bir an önce cevap verilmesini istiyoruz arkadaşlar.
Emekçiler taleplerinin karşılanması ve seçimden önce görüşmelerin noktalanmasını istiyor.
Efendim altın fiyatlarında yukarı yönlü seyir devam ediyor. Hem ons altın hem de gram altın tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Bir ayrıntılara bakalım, üzerine sohbet edelim.
Piyasaların dördüncü işlem gününde altın fiyatları yükselişe geçti.